Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Camii'nden hepinize merhaba. Şu anda mübareğin hemen yanı başındayız. Boğaz'ın dört manevi koruyucusundan biri olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin Üsküdar'daki türbesinde yaşanan akıl almaz olayları duyduğunuzda kulaklarınıza inanmakta zorlanacaksınız. Rüyalar arası yolculuk konusuyla Leonardo DiCaprio'nun başrolünde oynadığı Inception, başlangıç filmine taş çıkaracak olağanüstü yaşamı ile Aziz Mahmud Hüdayi'nin gizemlerle dolu hayatına hayret edeceksiniz. O halde hazırsanız başlayalım. İstanbul Boğazı. Güzelliğinin ötesinde öyle bir geçmişe sahip ki onu özel kılan şeylerden biri de kuşkusuz birbirlerine karşılıklı olarak defnedilmiş olan Boğaz'ın dört manevi koruyucusu. Yuşa Peygamber, Beşiktaşlı Yahya Efendi, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ve Telli Baba. Bugün Boğaz'ın bu dört koruyucusundan hayat hikayesiyle dinleyenlerin tüylerini diken diken yapan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni izleyeceksiniz. Onun varlığı yüzyıllar öncesinden bugüne hala sayısız kişi için ilham kaynağı olmaya devam etmekte. Aziz Mahmud Hüdayi Osmanlı İmparatorluğu zamanında 7 padişah döneminde yaşamış, 5 tanesine de kılıç kuşatmış bir zattı. Hayatı tasavvuf öğretilerini yaymak, insanları maneviyata yönlendirmek ve onlara ruhani rehberlik sağlamakla geçti. Öğretileri özveri, sabır ve Allah'a teslimiyet üzerine kurulu olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin dergahı birçok kişi için bilgi ve maneviyatın bir kaynağı oldu. Hatta vefatından sonra bile ziyaretçiler için önemli bir yer haline geldi. Bugün sizler için Üsküdar'da bulunan Aziz Mahmud Hüdayi Türbesi'ni ziyarete geldim. Onun hayatı ve öğretileri günümüzde hala büyük bir öneme sahip. Onun mirası sadece İstanbul Boğazı'nın manevi koruyucusu olarak değil, aynı zamanda insanlığın kalbine dokunan bir öğretmen olarak yaşamakta. Aziz Mahmud Hüdayi ilim ve takva sahibi bir kişi olarak tanınıyordu. Bu özellikleri onu Osmanlı döneminde önemli bir dini ve yargısal makam olan kadılığa kadar yükseltti. Kadı, İslam hukukuna göre hükümler veren, toplumsal düzeni sağlamada kilit bir rol oynayan pozisyon. Kadılık görevini bir süre yerine getirdikten sonra Hüdayi Hazretleri bu görevin manevi yolculuğuna engel olduğunu hissetti. Zira kadılık görevi toplumsal çekişmeler ve dünyevi işlerle iç içe bir görevdi. Bu durum onun içsel huzurunu ve tasavvuf yolundaki ilerleyişini etkilemeye başladı. Kadı Mahmut Efendi Bursa'da Üftade Hazretlerinin ününü duymuştu. Ona gidip onun dergahına varmaya niyetlendi.
Yüreğinde derin bir manevi arayışın ve saflığın niyeti vardı. Ancak ilahi hikmetin bir tecellisi olarak dergaha yaklaştığında atının ayakları adeta kayalara yapıştı gibi oldu. Bu tuhaf hadiseden etkilenen Kadı Mahmud atından inerek yaya olarak dergahın kapısına vardı. İçindeki aşk ve heyecanla Üftade Hazretlerinin önünde el pençe divan durarak onun talebesi olmak istediğini ifade etti. Kadı Mahmud Efendi'nin şaşalı kaftanları içinde görkemli hali Üftade Hazretlerinin dikkatinden kaçmadı. Zira Hazreti Pir gelişmelerden manen haberdardı. Ancak kadının niyet ve samimiyet derecesini sınamak istercesine onu talebeliğe hemen kabul etmedi. Gidin Kadı Efendi, sizin şöhrete boğulmuş mal ve makam merakı içinde şaşalı bir hayatınız var. Bu kapı ise yokluk kapısıdır diyerek onu bir anlamda sınamaya çalıştı. Kadı Mahmud Efendi bu sözler karşısında şaşkınlık içindeydi. Hakikati idrak etmişti ve kararı kesindi. Nefs engelini aşıp vasılı ilallah olmak için artık bu kapıya teslim olması gerektiğini anladı. Hemen şeyhin arkasından koşarak "Efendim, iradesiz ve şaşkın bir vaziyetteyim. Adeta dipsiz bir uçuruma düşer gibiyim. Ne olur bana himmet ve yardım elinizi uzatınız. Bu biçareyi talebeniz olmakla şereflendiriniz" diyerek yalvardı. Üftade Hazretleri bu içten yalvarış karşısında tebessüm ederek "Seni 3 şartla kabul ederim" dedi. Kadılığı bırakacaksın, elindeki tüm mal ve mülkü fakirlere dağıtacak ve nefsini terbiye etmek için sıkı bir riyazata gireceksin. Kadı Mahmud Efendi canı gönülden bu şartları kabul ederek müritlerin arasına katıldı. Ardından Üftade Hazretleri Kadı Mahmud'un içindeki gurur ve kibrin temizlenmesi için ona sırtındaki süslü kaftanıyla Bursa sokaklarında ciğer satmasını ve dergahın tuvalet temizliği görevini üstlenmesini emretti. Kadı Mahmud Efendi bu emirlere canı gönülden uyarak bütün dünyevi alakalardan el çekti ve kendisini samimiyetle aldığı talimatlara uymaya adadı. Sokaklarda ciğer satarken bizim Kadı Efendi delirmiş galiba ve kadılığı bırakmış ama kaftanını bırakamamış zavallı şeklindeki sözleri aldırmadan Üftade Hazretlerinin verdiği görevleri şevkle yerine getirmeye başladı. Böylece yüce bir olgunluğa hızlıca yol aldı ve şeyhinin gözünde değer kazanmaya başladı. Nefsindeki son varlık ve benlik emaresini bertaraf etmesi ise oldukça meşhur. Bir gün Mahmud Efendi helal temizliği yapıyordu. Dışarıdan gelen bir konuşmaya kulak misafiri oldu. Şehrimize yeni bir kadı geliyor diye konuşuluyordu. Duyduğu bu haber onun nefsinde büyük bir vesvese fırtınası kopardı. Ancak hemen toparlanarak nefsinin bu tehlikeli serkeşliğine karşı koydu. Ancak bu duruma öylesine üzüldü ki nefsine ceza olarak tuvalet taşlarını sakalıyla temizlemeye karar verdi.
Tam eğilmiş sakalını tuvalet taşlarına sürtmek üzereyken o sırada Üftade Hazretleri göründü ve "Evladım Mahmud, bilirsin ki sakal mübarek bir sünnet-i seniyedir" diyerek onu bu hakaretten alıkoydu ve "Evladım Mahmud, bu yolda verdiğim hizmetlerin gayesi işte bu mertebeyi geçebilmen içindi. Muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Bundan böyle vazifen benim abdest suyu" diyerek ona yeni bir görev verdi. Kadı Mahmud bu görevi de büyük bir titizlikle yerine getirdi. Bir kış günü suyu ısıtmaya vakit bulamadığı için üzüntü içindeyken su testisini göğsüne bastırıp "Allah" dedi. Ve göğsündeki su mucizevi bir şekilde ısındı. Hocası "Bu su odun ateşiyle değil gönül ateşiyle ısınmış" diyerek Kadı Mahmut'un içsel dönüşümünü takdir etti. Hüdayi Hazretleri ilerleyen zamanlarda İstanbul Üsküdar'da kendi dergahını kurdu ve burası zaman içinde önemli bir manevi merkez haline geldi. Küçük Ayasofya Camii tekkesinde hocalık yaparken aynı zamanda Fatih Camii'nde tefsir, hadis ve fıkıh dersleri vererek bilgi ve maneviyatını paylaştı. Artık kendi öğrencileri vardı. Bu dönemde yaşadığı ilginç bir olayı dinlemeniz gerek. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri eski zamanlarda rüyaların gizemli dünyasında yolculuk yapmanın sırlarına vakıftı. Dergahında dervişlerine özel bir eğitim vererek rüyalar aracılığıyla insanlarla iletişim kurma ilmini öğretiyordu. Bu eğitimler dervişlerin uykuya daldıkları sırada başka bir kişinin rüyasına nasıl girebileceğini kapsıyordu. Bu beceri tarihte önemli bir olaya sebep oldu. Tiryaki Hasan Paşa, Kanije Kalesi'nin yönetimini aldığında Ferdinand'ın on binlerce askerden oluşan ordusu kaleyi kuşattı. Hasan Paşa ve 600 askeri çaresiz bir duruma düşmüştü. İstanbul'dan yardım istemek için gönderilen adamları Ferdinand tarafından yakalanıp öldürülünce Hasan Paşa'nın İstanbul'a haber göndermek için başka yollar araması gerekti. Hasan Paşa'nın ordusunda Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri tarafından yetiştirilmiş ve rüya eğitimi almış iki kişi vardı. Bu iki kişi Hasan Paşa'ya İstanbul'a haber gönderebileceklerini söylediler. Aziz Mahmud Hüdayi'nin uyku saatlerinde uykuya dalıp onunla rüya yoluyla iletişim kuracaklardı. Ve zamanı gelince uykuya daldılar. Rüyalarında Hasan Paşa'nın durumunu Aziz Mahmud Hüdayi'ye bildirdiler ve o onlara şöyle dedi. Padişaha haber vermenize gerek yok. Hasan Paşa'ya söyleyin, sabah olunca 600 kişilik ordusuyla Ferdinand'ın ordusuna hücum etsin. Ferdinand karşı koyamadan dağılacak.
Dervişler ama nasıl diye sordular. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bu gece Ferdinand'ın rüyasına girip onun aklını karıştıracağım. Böylece size karşı gelmeye cesaret edemeyecek dedi. Ertesi gün Hasan Paşa ve ordusu Ferdinand'ın ordusuna saldırdı ve karşılarında dev bir ordu olmasına rağmen düşman ordusu geri çekildi. Ferdinand'ın rüyasında neyle karşılaştığı ise bir gizem konusu olarak kaldı. Bu anlatı gerçekten de Leonardo DiCaprio'nun başrolünde oynadığı Inception yani Başlangıç filmine benzer bir hava taşımıyor mu? Inception, rüyaların derinliklerine dalan rüyalar arası yolculuk ve müdahaleyi konu alırken Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hikayesi eski zamanlarda mistik bilgelik ve manevi disiplinle rüyalara kontrolü mümkün kılan bir yeteneği yansıtıyor. Nefsini eğitip hayatını Allah yolunda adayan kişilerin bildiğimiz fizik kurallarının ötesinde olağanüstü deneyimler yaşaması gerçekten etkileyici. O dönem rüyalarla ilgili yaşanan çok ilginç bir başka hadise daha var. Dindarlığı ve merhametiyle şöhret bulmuş Sultan Ahmet Han, zamanının büyük alimi ve velisi Aziz Mahmud Hüdayi'ye derin bir saygı ve sevgi beslerdi. İmparatorluk meselelerinde dahi onun hikmet dolu sözlerine başvurur, her kararında bu mübarek zatın fikirlerini rehber edinirdi. Bir gece Sultan Ahmet Han uykusunda kendisini Macaristan kralı ile güreşirken buldu. Bu mücadelede ansızın sırt üstü yere düştüğünü gördü. Uyanınca rüyasının içinde saklı anlamı çözmek istedi ancak saraydaki hiçbir yorumcu sultanın bu gizemli rüyasına tatmin edici bir açıklama getiremedi. İşte bu noktada danışmanlarından biri Üsküdar'ın manevi atmosferinde yaşayan Aziz Mahmud Hüdayi'nin bu rüyayı yorumlaması gerektiğini önerdi. Sultan bu öneriyi kabul ederek rüyasını yazılı bir mektupla Hüdayi'ye gönderdi. Aziz Mahmud Hüdayi sultanın elçisini dergahının kapısında karşıladı. Padişahın mektubunu eline alır almaz onu açıp okumadan cevabı burada yazıyor diyerek önceden yazmış olduğu kendi mektubunu verdi. Sultana gönderdiği bu mektupta Hüdayi rüyanın manasını şu şekilde açıklamıştı. Rüyada rakip karşısında sırt üstü yere düşmek gerçek hayatta o rakibe üstün geleceğinin işaretidir. Sırt, insan vücudunun en kuvvetli yerlerinden biridir ve toprak en sağlam dayanaktır. Bu ikisinin birleşimi kuvvetin katlanarak artmasını simgeler. Dolayısıyla bu rüya Müslümanların kafirlere karşı zafer kazanacaklarının müjdecisi. Sultan Ahmet Han bu yorumu alınca Aziz Mahmud Hüdayi'nin bilgeliğine ve manevi derinliğine bir kez daha hayran kaldı. Rüyasının bu derin anlamı ona hem güven hem de geleceğe dair bir umut verdi. Peki Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri sadece rüyalar ile mi haberleşebiliyordu? Şimdi dinleyecek olduğunuz hadise tüylerinizi diken diken edecek cinsten bir olay. Çünkü bu olay Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin vefatının üzerinden yüzlerce yıl geçtikten sonra yaşandı.
Yıl 1975. Üsküdar'ın tarihi kokan sokakları sıradan bir öğle vaktinde beklenmedik bir misafiri ağırlamak üzereydi. Aziz Mahmud Hüdayi'nin türbesi önünde nur yüzlü, buğday tenli ve tıknaz boylu bir genç belirdi. Gözlerinde umut, yüreğinde derin bir özlem taşıyan bu delikanlı, orada bulunan Aziz Mahmud Hüdayi Camii'nin imamı Muharrem Efendi ile karşılaştı. Ona içinde gizli bir heyecanla sordu. "Efendim, Aziz Mahmud Hüdayi'yi görmeye geldim. Kendisiyle nasıl görüşebilirim? Acaba şu an burada mı?" İmam Muharrem Efendi bu beklenmedik soru karşısında şaşkınlığını gizleyemedi ve "Oğlum, evet, Aziz Mahmud Hüdayi burada" diye yanıtladı. Genç bu cevaba sevinçle "Lütfen beni onunla görüştürünüz" diye yalvardı. Ancak imam türbenin yanında olduklarını hatırlatarak "Oğlum, Aziz Mahmud Hüdayi burada işte" dedi. Genç ısrarla "O zaman benimle görüştür, ben onunla konuşmak istiyorum" diye talebini yineledi. Muharrem Efendi genç adamın bu tuhaf talebini anlamak için "Evladım, sen Aziz Mahmud Hüdayi'yi tanıyor musun?" diye sordu. Genç içten ve saf bir yürekle "Ben Aziz Mahmud Hüdayi'yi yakından tanıyorum. Beni buraya o davet etti. Biz onunla ziyaret hakkında anlaşmıştık. Benim geleceğimden haberi var" diye yanıtladı. Muharrem Efendi bu sözlerin ardında gizli bir anlam olduğunu anladı ve merakla sordu. "Evladım, siz nasıl anlaştınız?" Genç 1974 Kıbrıs Harekatı'nda yaşadıklarını anlatmaya başladı. "Efendim, ben paraşütle indirilen komando grubundaydım. Denizden ve Beş Parmak dağlarından gelen çatışmaların ortasında rüzgarın etkisiyle düşman hatlarına savruldum. İki yandan gelen cehennemi ateş altında ne yapacağımı bilemezken karşıma uzun boylu, heybetli ve nur yüzlü ihtiyar bir baba çıktı. Tatlı ve mütebessim bir çehreyle bana bakarak "Oğlum, burası düşman hattı, ne işin var burada?" diye sordu. Ben de durumu anlattım. O sakin bir yolda yürüyormuşçasına rahat bir şekilde bana eşlik etti. Adımı, nereli olduğumu sordu. Sonra kendimi tutamayıp sordum. "Amca, sen kimsin?" O da "Oğlum, bana Aziz Mahmud Hüdayi derler" dedi. Sonra ben memlekete sağ salim dönersem onu ziyaret etmek istediğimi söyledim. O ise sadece "Oğlum, Üsküdar'a gelip kime sorsan beni sana gösterirler" dedi. Birlikte ateş çemberinden geçtik ve birliğime ulaştım. Komutanım şaşkınlıkla karşıladı beni. Ben de beni yaşlı güzel bir amca getirdi dedim. Harp bittikten sonra Aziz Mahmud Hüdayi'nin iyiliğini unutamadım ve şimdi ziyaretine geldim. Bu anılarını anlatırken genç gözlerinde yaşlarla Muharrem Efendi'ye "İşte böyle tanıştık Aziz Mahmud Hüdayi ile. Lütfen şimdi beni onunla görüştürün" diye yalvardı. Muharrem Efendi bu manevi manzara karşısında duygulanarak "Evladım, Aziz Mahmud Hüdayi hayatta olmayan bir veli. 1543-1628 yılları arasında yaşadı o. Sanırım seni buraya Fatiha okuman için çağırmış olmalı" diyebildi. Genç bu gerçeği öğrenince derinden sarsıldı. Kendisini görmek için geldiği ve hayatını borçlu olduğu büyük velinin sadece türbesiyle karşılaşmıştı.
Ne garip bir duyguydu bu. Kendisine yardım ettiği kişi aslında yüzlerce yıl önce vefat etmişti. O an yaşadığı manevi lütufun farkına vararak gözyaşlarına boğuldu. İmam Muharrem Efendi de onunla birlikte ağlıyordu. Bu hikaye Allah'ın veli kullarına bahşettiği manevi tasarrufun bir örneği. Bu tasarruf Hazreti Peygamber'den günümüze kadar süregelen Evliyaullah'ın manevi yardımlarından sadece bir misaldi. Olur da bir gün Üsküdar'da burayı ziyaret ederseniz şunu bilmelisiniz ki Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin kendisini ziyarete gelip Fatiha okuyanlar için ilginç bir duası var. Ziyaretime gelip Fatiha okuyanlar denizde boğulmasınlar. Ahir ömürlerinde fakirlik görmesinler. İmanlarını kurtarmadıkça ölmesinler. Öleceklerini önceden bilsinler ve haber versinler.